Merhaba sevgili herkes, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte ahşap yılbaşı ağacı süsleri yapacağız. Bu aradaki bir önceki videomda da bahsetmiştim. Bu ahşapları nereden almıştık? Göynük'teki kültür evinden. Umarım tekrar dileğimi tutuyorum. Oraya gidersiniz ve o yaşlı amcayla tanışırsınız. Madem bu arada gezmekten görmekten bahsettik, Alacalı Geziler kanalımızda takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yavaş yavaş orada da hareketlilikler var. Bozcaada serimizi bitireceğiz. Çok az kaldı. Umarım orayı da takip eder, beğenirsiniz. Sizden gezi önerileri de bekliyorum bu arada. Evet, ben Göynük'ten aldığım ahşapları kırmızıya boyadım ve bir kenara bıraktım kurumaları için. Daha sonra böyle bir halka vardı. Bunu Yapı Market'ten almıştım, plastik halkayı. Küçük kapı süsü de olabilir. Başka bir şeylerde de kullanabilirsiniz. Ağaç için de kullanabilirsiniz. Ben ağaç temalı yapıyorum şu anda ama siz bunu birçok yerde dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz yeni yılda. Hemen aldığım böyle, bunu da böyle yine hediyelik eşya satan bir mağazadan almıştım. Kırmızı boncuklar. Yeşil ve kırmızı gerçekten çok uyumlu. Yani yeni yıl için inanılmaz güzel renkler. Bunları malzemelerinizi alırken, bu malzemeleri alırken parlak olmasına dikkat ederseniz gerçekten çok hoş duruyorlar. Ben de bu yuvarlakların matları da var gördüğünüz gibi orada. Ama onlar daha böyle soluk duruyor. Canlı ve parlak renkler gerçekten çok hoş duruyor yılbaşı ağacında. Küçük narlarımız var. Onları da yapıştıralım. Aslında hem maliyeti çok uygun hem de çok renkli ve göz alıcı bir yılbaşı süsü. Umarım denersiniz bunu. Ben çok beğendim çünkü. Hatta şu anda kapımda asılı duruyor diyebilirim. Kapıma astım ben. Siz ağacınızın üzerine de asabilirsiniz aynı zamanda. Çok büyük bir süs değil çünkü. Evet, tahtalarım kurudu. Üzerine yıldız, yani artı yapıyorum. Artının içerisine bir çarpı daha koyuyorum. Kar tanesi görünümünde küçük küçük böyle noktalar da dokunduruyorum akrilik kalemimle. Bu arada ahşapları da akrilik boyayla boyuyorum. Evet, bunlar yılbaşı ağacından kestiğim küçük böyle yapay çam dalları. Onları yapıştırıyorum kenarlarına tahtamın. Hemen bir çan ve küçük toplar.
Biraz önce de dediğim gibi hem çok pratik hem maliyeti uygun süsler bunlar. Kesinlikle tercih edebilirsiniz. Evet, doğadan yine topladığımız küçük bir kozalak ve üzerini beyaza boyadığımızda inanılmaz güzel bir görüntü oluşturuyor. Kar yağmış görüntüsü oluşturuyoruz çünkü. Evet, çamları da ben birazcık dokunuşlarla böyle kar yağmış havası kattım. Bunların üzerine böyle gerçekten beyazla dokununca çok hoş bir görüntü oluyor. Evet, ikinci süsümüzü de yavaş yavaş tamamlıyoruz. Onu da üzerine narlar yapıştırıyorum yine. Bunları da böyle hediyelik mağazalarda, bu tarz hediyelik eşyaları satan mağazalarda var. Oradan temin edebilirsiniz. Evet, bakar mısınız şunun güzelliğine? Hem çok basit hem çok pratik hem dediğim gibi uygun fiyata çok hoş süsler mal ediyoruz, şu anda üretiyoruz. Kesinlikle kendiniz yapabilirsiniz. Evinize, ağacınıza, akrabalarınıza, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Kendi yaptığınız bir şey hediye etmek yeni yılda bence çok çok anlamlı olacaktır. Evet, kozalağımızı. Bu kozalak aslında benim bu hediye paketlerini, süsleri aldığım kutunun içerisinden çıktı. Zaten boyanmıştı. Ben üzerine beyaz dokunuşlar, biraz önce dediğim gibi kar yağmış görüntüsü vermek için boyadım kenarlarını. Zaten boyalı bir ahşaptı. Siz isterseniz boyanmış da kullanabilirsiniz bu kozalağı. Elinizde boyanmamış da varsa öyle de kullanabilirsiniz. Kutularımızı yapıştırıyoruz. Ne kadar tatlı hediye kutuları değil mi? Küçücük, çok sevimli. Rengarenk süsler. Evet, narlarımızı da ekledik. Trompetimiz var. <laughs> Çok tatlı. Renkleri çok güzel, ışıl ışıl. Evet, biraz silikonla yapıştırırken tutmak gerekiyor. Çünkü bunlar aslında ufak ama böyle birbirlerinden çabuk ayrılıyorlar plastik oldukları için. Yapıştırdıkça tutabilirsiniz onları 1-2 saniye. Lazer kesimli ahşaplarımızı daha önceki çalışmalarımda da sık sık kullanıyorum, görüyorsunuz. Bunu da ben internetten almıştım. İnternetten satan bir mağazadan. Ama Eminönü'nde, İstanbul'da yakınsanız, İstanbul'daysanız Eminönü'nde de çok var böyle ürünler. Oradan da temin edebilirsiniz. Evet, 3. çalışmamızın da sonuna geldik. Bence hepsi birbirinden güzel oldu ve kesinlikle denemelisiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çalışmamı beğenmişsinizdir ve denersiniz. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada şimdiden hepinize, herkese iyi yıllar diliyorum.